Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında geçtiğimiz gün yurt içerisinde imalat PMI endeksi Kasım ayında vaka sayılarının artmasının müşteri talebi ve üretim süreçlerini olumsuz etkilemesiyle 51,4 seviyesinde gerçekleşirken 50 eşik seviyesinin üzerinde açıklanan endeksin toparlanmasını sürdürdüğünü gördük. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise ISM imalat PMI endeksi 58'lik beklentileri karşısında 57,5 seviyesine gerilemesi sonucu sektörel büyüme ivmesinin yavaşladığını bizlere gösterdi. Gün içerisinde FED Başkanı Jerome Powell'ın Senato Başkanlık Komitesi'nde gerçekleştirdiği konuşmada ekonomik toparlanmanın yavaşlamasına rağmen sürdürüleceğine dikkatleri çekti. Takip edilen gelişmelerle birlikte güne 7,72 seviyesinde başlayan kurun sınırlı yükselişlerini sürdürdüğünü gördük. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda 7,82 seviyesinde belirli yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte kurdaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 7,80, 7,77 ve 7,75 seviyesini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise dün yurt içerisinde imalat PMI endeksi Kasım ayında vaka sayılarının artmasıyla müşteri talebini ve üretim süreçlerini olumsuz etkilemesiyle birlikte 51,4 seviyesinden gerçekleşirken 50 eşik seviyesi üzerinde açıklanan endeksin toparlanmasını sürdürdüğünü gördük. Euro bölgesinde ise imalat PMI endeksi beklentilerin biraz üzerine çıkarak 53,8 seviyesine yükselirken Kasım ayı tüfe verisi %0,2'lik gerileme beklentilerine karşılık 0,3 gerileme kaydetti. Gün içerisinde takip edilen gelişmeler sonucunda kurun yukarı yönlü sınırlı hareketlerini sürdürdüğünü gördük. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda 9,44 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 9,41 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 9,47, 9,50 ve 9,55 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları.
Gelebilecek olası satışlarla birlikte çaprazdaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 9,41, 9,38 ve 9,35 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise geçtiğimiz gün Euro bölgesinde imalat PMI endeksleri beklentilerin biraz üzerine çıkarak 53,8 seviyesine yükselirken açıklanan Euro bölgesi enflasyon verisi Kasım ayında %0,3 gerileme kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise ISM hizmet PMI endeksi 58'lik beklentiler karşısında 57,5 seviyesine gerileyerek sektörel büyüme ivmesinin yavaşladığını gösterdi. Gün içerisinde Fed Başkanı Jerome Powell'ın Senato Başkanlık Komitesi'nde gerçekleştirdiği konuşmada ekonomik toparlanmanın yavaşlanmasına rağmen sürdürüleceğine dikkatleri çekti. Takip edilen ekonomik veriler ve dolar endeksinde gözlenen zayıflık doğrultusunda paritenin 1,20 seviyesi üzerinde sert yükselişlerini sürdürdüğünü gördük. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda 1,20 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 1,2040 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 1,21, 1,2130 ve 1,2160 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Paritenin aşağı yönlü harekete geçmesi durumunda ise sırası ile 1,2040, 1,2010 ve 1,1980 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise haftanın ilk işlem gününde OPEC Plus'ın Ocak ayında planladığı üretimlerini artırmalarının hangi tarihe kadar erteleneceği konusundaki belirsizliklerin ağırlık kazanması sonucu gün içerisinde Brent petrolün aşağı yönlü hareketlerini sürdürdüğünü gördük. Geçtiğimiz gün ise OPEC Plus'ın görüşmelerinde bir uzlaşmaya varılamaması üzerine toplantıyı Perşembe gününe ertelemesi Brent petrol üzerinde baskı oluştururken gün sonunda aşağı yönlü hareketlerin sürdüğünü gördük.
Brent petrole teknik olarak baktığımızda 47 dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 46,20 destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte petroldeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 47,70, 48,40 ve 49,20 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 46,20, 45,40 ve 44,20 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.